Arkadaşlar şimdi hani şey melek kız şey hani oynuyordum ya, melek kız şeytanı kız oynuyordum ya, orada bir tane reklam var Lego'da. Siz galiba onu görmüştünüz. Ben de siz istersiniz diye bunu oynayacağım şimdi. İnşallah beğenirsiniz. İlk önce onu yapacakmışız. Arkadaşlar bu arada yapılımı çok kolay ya. Çok eğlenceli. Baksanıza bir sürü çıktı. Evet arkadaşlar. Oyun var. Ben onu da yükledim. Yeter ki isteyin. Tamam. Şimdi bunu isteyecek. Tamam. Arkadaşlar şimdi yapalım ama sonra odam bize göstermeyecek. Biz kendimiz bileceğiz. Hep reklam çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra bunda. Şimdi biz yapacağız. Ay, ne oldu kız? Ne yapacağız ki? Heh. Arkadaşlar şimdi yapalım. Böyle içindeki logoları atalım. Birinci anahtar. Bundan sonra şundan, ay şundan, şu küçükten sonra sonra biraz da sonra şundan istiyor bize. Sonra şundan, sonra arkadaşlar sonra yine bundan, sonra bundan, sonra şundan, sonra şundan, sonra şundan. Arkadaşlar hep reklam çıkıyor. Arkadaşlar hep reklam. Tabii siz istemiyorsunuz, ben izliyorum reklamı. Ben o arada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar hani biliyorum. Bir sonra bunu şu kısmı, şu kısmı, şu kısmı, şu kol kısmını, sonra şu kol, sonra kafa kısmı, sonra el kısmı, sonra bir tane, sonra kafa kısmımız, sonra saç kısmımız. Birinci yaptık, ikinci yapalım. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Şimdi bir daha bunu, bunu, sonra bunu, sonra bunu, bunu, sonra bunu, sonra ele, ay sonra şöyle, sonra şöyle. Hep reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, video bayağı bizim bir şeyimizi alacak galiba.
O yapalım. Açamayız şu lazer. Tamam, bitti. Birincimizi koyduk. Şimdi ben seçeceğim. Şu gökkuşağı yapmak istiyorum. Arkadaşlar 3 tane yapıp ben videoyu tabii ki de bırakacağım. Ya ben bunu istemiyordum. Aa, bu da güzelmiş. Doğru, istiyordum. Bundan bayağı bir parça çıkacak arkadaşlar. Bunu açalım. Bunu da biriktirebilirim. Çok uzun videoları ben şey yapamıyorum. Misiniz siz? Arkadaşlar. Bir tane şundan. Tamam. Öf. Hafta sonu arkadaşlar anneannemlere gideceğiz. Ne? Cumartesi. Cuma'dan gidebiliriz ama. Aynen Cuma'dan gideriz. Arkadaşlar. Vallahi arkadaşlarım beni sevmiyor. Okuldaki arkadaşlarım. Ben bahsediyorum. Tuvalet biraz çok uzun sürecek. Bu tuvaleti banyoyu yaptıktan sonra bırakacağım videoyu. Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Her şeyi hızlı yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar hemen hızlı yapacağım her şeyi. Cidden çok hızlı yapmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunu çıkarmam lazım. Arkadaşlar bu video kabul edilmezse ben ne yapacağım? Hızlı hızlı yapıyorum. Hangisi? Bir tane daha bu. Sonra siyah bir şey. Sonra şu beyaz. Sonra düz taban. Sonra klozet. Sonra peçe. Ay sonra kapak. Sonra bu. Sonra şu. Onu.
Sonra şu, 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 sonra şunu. Devam edelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu diyor. Bence siz sevdiniz değil mi? Ben sevdim açıkçası. Bir tane köpük bir şey yapacağız ya. Neden yapıyoruz? Değil mi? Bence. Kadın yapacağız. Kadın çıplak ama ya. Biraz yani. Şunu diyorsun ya. Ne fark edeceğim anlamadım ki. Evet arkadaşlar. Köpük. Köpük. Sonra banyonun içine koyarız. Ya bu oyunu da mı yüklememi istiyorsunuz? Evet arkadaşlar, bitti. Buraya koyuyoruz ve videoyu ben kapatıyorum.